Muhteşem, muhteşem burası. Bayıldım. Kaleye çıkamadım ama şuranın güzelliği. Su tertemiz, balık kaynıyor burada. Balıkları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama balıklar aman Allah'ım. Kocaman kocaman şurada. Oo, bir sürü balık. Keşke oltamı getirsin. Bakın bakın nasıl balıklar zıplıyor. Kocaman kocaman balıklar var. Şimdi bakın zıplıyor. Şimdi göstereceğim nerede balık tutuyorlar. Burası bir tesis. Tesiste herhalde izin veriyorlar bu şekilde balık tutmaya. Şezlonglar falan da var. Oraya geçiş yasak. Tabii oradan orada yemek yiyebileceğiniz bir tesis. Şezlonglar falan var. Oradan suya girebiliyorsunuz herhalde. Balıkları görmeniz gerekiyor. Of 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 kocaman. Ay keşke oltamı getirsemişim. Su o kadar temiz ki. Balıklar nasıl zıplıyor. Oo, su buz gibi. <laughs> Aman Allah'ım. Su buz buz. Tabii şu an suyun akış hızı düşük. O yüzden buralarda böyle rahat rahat yürüyebiliyorum. Ay çok güzel. Yazın da burası böyle soğuksa burada suya girdiğinizi bir düşünün. Şuradan atlayayım mı şöyle? Balıklama. Ay çok güzel. Yemeğimi ocağa koydum.